Hocam koltuk oturma yeri için alttaki edge'leri seçip create shape demek daha pratik olmaz mıydı demiş. Ha, burada yine farklı bir işlemi anlatıyor. Bu kullanımda sorun oluşturacak bir şey var mıdır diye sormuş. Şimdi biz burada şöyle bir şey yapıyoruz. Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Koltuğun sırtını çiziyoruz arkadaşlar. Koltuğun sırtını çizdikten sonra koltuğun sırtıyla mükemmel uyumlulukta bir yüzey elde etmek için koltuğun sırtın bir kopyasını alıp gereksiz yüzeylerini temizleyip çalıştım ben o derste. İşte öğrencimiz de şey diye sormuş. Hocam öyle koltuğun sırtın kopyasını alıp yüzeyleri düzenlemektense alt kenarı seçip create shape desek olmaz mıydı demiş. Zaten daha önceki derslerde create shape ile çalıştım ben o videoda. Eğitim videolarında şunu aklınızda bulundurun lütfen. Arkadaşlar eğitim videolarında ben bir işin nasıl yapıldığını anlatmıyorum hiçbir zaman. Bu çok karıştırılıyor. Şimdi Türkiye'de diyorum ya, Türkiye bugün iyice şey oldum. Eğitim bir işin nasıl yapıldığının, bir işin nasıl yapılabileceğinin en iyi yolunu göstererek eğitim olmaz arkadaşlar. Eğitim yapılabilecek imkanları tanıtmak için, hani şöyle şöyle imkanlar var. Bakın böyle böyle de imkanlar var. Böyle böyle de imkanlar var. Siz işinize geleni işinize geldiği yerde ileride hayatınız boyunca kullanın diye eğitim hazırlıyorum ben. O yüzden bazen bir eğitim videosunda belirli bir işi özellikle daha zor bir yöntemle yapıyorum. Çünkü size o daha zor yöntemi pratik ettirtmek istiyorum o noktada. İşte Beren Hanım'ın cevabını böyle vermiş olayım. Alttaki kenarları seçip create shape yapmak tabii ki daha kolay olur. Ama ondan sonra da onu extrude yapmanız lazım. Extrude yaptığınızda ortaya çıkacak yüzeyleri kontrol edebilmeniz lazım. Tersi düzeltebilmeniz lazım falan. Yine aynı şeylerle uğraşacaksınız yani. İşte ben öyle basitten hemen çizgi elde etmektense elimizdeki bir geometrinin yüzeylerini editleyerek, düzenleyerek, şekillendirerek, evirip çevirerek diğer objeyi elde etmeyi pratik ettirmek için özellikle o derste o şekilde yapmışımdır. Derslerde yaptığım hiçbir uygulama, derslerde tercih ettiğim hiçbir komut o işin yapılması için en ideal, en doğru komut değildir. Zaten bir adım ötesi bir işin yapılması için en ideal, en doğru komut diye bir şey yoktur. Çünkü modellediğiniz objenin geometrisine göre değişir. Nasıl bir koltuk çizdiğinize göre o altın şeklini almak için Create Shape mi daha iyi olur yoksa benim o derste gösterdiğim yöntem mi daha iyi olur? Değişir arkadaşlar.
Zaten bu yüzden bunu söylüyorum sürekli. Koltuk nasıl çiziliyoru öğrenmiyorsunuz benim derslerimde. Koltuk örneği üzerinde çalışırken programın bize sunduğu çeşitli imkanları öğreniyorsunuz. Derdimiz koltuk falan değil.